Beni çağırtmışsın.
Evet. Gel buyur otur.
Oturayım mı?
Evet evet buyur gel. Heh. Kahven de geldi.
Bana mı?
Evet, sana tabii ki.
Ah. Berk başına bir şey mi düştü senin?
Neden?
Yani bu durum alışık olmadığım bir durum da. Berk Bey'i de dedirtmiyorsun.
Seninle iyi geçinmeyi düşünüyorum artık Didemciğim.
Ha, ateşkes mi yani?
Eh, sayılır.
Demek sonunda yola geldin ha?
Hayır canım, çalışmalarına ihtiyacım var. Bak bunları ben gelene kadar bitirmeni isteyeceğim, tamam mı? Benim işlerim var ve bu dosyaların acilen halledilmesi lazım. Ee, stajyerler bugünler içindir, değil mi?
Evet.
Bol bol kahve içmeyi unutma. Gece geç saatlere kadar çalışacaksın. Uykunun gelmesini istemezsin herhalde, değil mi? Çalış çalış hadi.
Ah, uyuz. Günaydın.
Aferin, öğreniyorsun.
Hepsini bitirdim. İzin ver de birkaç saat daha uyuyayım.
Burada mı?
İstersen evime gideyim.
Ama sana göstermem gereken şeyler var.
Neymiş o? Bana başarı madalyası mı takacaksın?
Yo. Sadece bugünkü işini gösterecektim. Gel gel gel. Ellerinden öperler Didemciğim.
Hayır.